Devam.
Lastiğine bakacağız şimdi. Garantilik mi, kendiliğinden mi gümlemiş? Arızayı biz tespit edersek. Öyle değil mi Serhat abi?
Evet, gerisi Allah'tan.
Gerisi Allah'tan, bakacağız şimdi. Buraya kadar sağlam geldi, burada gümledi değil mi?
Ha burada ya.
Vay anasını be.
Vurdum hemen de ses yapar yapmaz jantı mantı yemiyor.
Gel Murat abi gel bakalım bakayım. Ha bak dur. Bir saniye.
Hemen bir şey görüyorum ben galiba.
Serhat abi sen buraya en son nereden girdin? Buraya bir yerden girmişsin. Girerken lastiği şuradan bak görüyor musun bak. Buradan yaralamışsın lastiği. Gördün mü?
Ha, evet.
Ha. Buradan Ha.
Ocaktan geliyorum da kilo ocağından.
Buradan yaralamışsın. Lastik %98'e kadar kesilmiş. Telleri tutuyormuş sadece. Şunlar kesilmiş zaten. Burası gümleyince burayı da yırtmış. Gördün mü arızayı?
Doğru.
Velhasıl kelam çöp.
Aynen. Yani demek ki
Tamam.
Girdi bize yani.
<laughs> yani şey ödemesi sana ait.
<laughs>
Neyse yenisini aldık. Alacak gücüm var. Alamayacak gücüm olsa tamam. Murat abi gibi iki tane kestirmemişsin ya.
Evet. Tek tek.
Değil mi?
Tek tek.
Yani lastik hatası değil o zaman.
Değil abi, lastik hatası değil. Oh. Ne geç lan? Ya lastik kolay kolay arıza yapmıyor.
140 hava basar da kompresör değil mi? 140, 145 bastığı kadar yapıştır gitsin.
Arkadaşlar Serhat abi 145 hava bas diyor. Doğru mu sizce? Yorumlara bekliyorum.
Çek böyle cevabı tanıdı.
Tamam Murat abi sonlandırabilirsin.